Simi, what you doing, boy?
Helal para akar kanımda, karar marar aman lan abla. Aranmadan koyar kurallar, ayıkta kal adımda mamba. Salaktalar çocuk masallar, ne sandı lan benim anahtar. Yararlanır harbi kaçarlar, kanatlanır harbi çakallar. Ara ara anca özelden, para mara anca öderler. Ara tara harbi dönekler bak, zaman zaman kanki yemezler. Trap gibi sound bak evimizden, bıçak vurur tam trapezden. Düşüş yaşar o da bana benzer, drive by bak en güzelinden. İşim gücüm hep rastgele aslan, araya gidersin ayıkta kal lan. Tabanca yetmez keser bir Allah, gelir gider yine kafanda patlar. Teleferik ve set başı trafik, İşimize geliyorsa 5 kişi hemenin. Haram para kazanmadan geleceksin, karambole vurulmadan döneceksin. Sona kalan dona kalır a, bir şey kopar bana ayır bak. Bizdeki göl sendeki damla, İsterim hep olmadı valla. Kol değil bak beldeki shotgun, kimse çeker ister ibandan. İster inan ister inanma da sizleri biz dizleriz anla. Biz varken ister senden, istersen ister benden. Gizlerler fişlenmezsen, işlerden dişlenmezsen, kimlerden kitlenmezsen. Bak boştur bak göstermezsen, koştursan vazgeçeceksen, lan tak geçsen erkeksen. Namazgah Sinan dede bak, hayırdır düşünmeden tak. Ayırsın peşin peşin sat, polis mi lan götüm götüm kaç. Kovalar hustle işimize taş koyma. Geliriz gece gibi kardonlan, takarız kelebeği dert olmaz. Ya dert olmaz.
Ya kafamın içi dolu, yapıyoruz bu boku kolay yolu. Pa stilim deli dolu, deli eder seni sesin tonu. Ya oyunun kuralı bu, yapıyor keşler sigara ucu. Ya sonu bokun yolu, ey silahlar hepsi dolu. Ya eline kanamı bulamıyorsun, çekerim emanet dolu diyorum. Altında ezilir her piyon, piyasada Shine Ring'de şampiyon. Kralı tanımam oğlum, yıkılır barikat bozulur oyun. Ya oluruz sorun, hakikat benim tarikat oğlum. Ya tata taramalı, polis ola yeri aramalı. Ekibim çok fena yarar kaşı, yediğin içtiğin pisletme kabı. Çalar meşgul telefon arama, kavgaya girip de çıkarız aradan ha. Yıkarım sigara ucundan, babasıyız biz, bahsetme paradan ey.